Nerede kaldı bunlar?
Malum şu an gündemi meşgul ettiğimiz için muhtemel gazeteciler çıkışta kapıda olacaklar. Sizden mümkün olduğunca sessiz olmanızı rica ediyorum. Eğer sıkışırsanız topu hemen bana atın.
Ha senin yalanın dolanın iyi yani.
Hepinizin Aslı'ya samimi ve sevgi dolu davranmasını rica ediyorum. Bakışlarınız bile aşklarına imrenen, onaylayan tavırda olmalı. Hem burada hem dışarıda hem de her zaman. Çünkü en çok buradan vuracaklar. Bu evlilik zorla mı oldu? Büyük soru bu, tamam?
Bu yaştan sonra tiyatro çevireceğiz yani.
Bizi bu hallere düşürenleri Allah bildiği gibi yapsın ablacığım.
Siz ne konuşuyorsunuz? Oyun mu oynuyoruz burada? Açığı veren hesabını da verir.
Açığı veren vermiş Namık abi. Sen de bu tafraları ona at istersen.
Sen sabahtan beri geveliyorsun yeter. Ne biliyorsan söyle. Bildiğin bir şey varsa biz de bilelim.
Peki Handan abla, Eyüp senin ahbabındı değil mi ablacığım?
Aa, <laughs> ne alaka?
Direktman göbekten alaka. Haberi Eyüp sızdırmış. Demek ki ona da sen uçurdun.
Oo, ispatın var mı? Eyüp'ün yaptığı her haber benden mi çıkıyor? Deli manyak.
Bugün ispatım yok belki. Ama yarını Allah kerim.
Sen ablana iftira atmaya utanmıyor musun yeter? Yakıştı mı bu sana?
Bir dakika. Bir saniye sakin olun. Handan Hanım, ben haberi kimin sızdırdığını biliyorum.
Kim peki?
Söylesene İdil.
Yanlışınız var Yeter Hanım. Haberi sızdıran Handan Hanım değil. Baskındaki polislerden biri.
Allah insanı kuru iftiradan korusun. Yazık. Çok yazık.
Kesin artık. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kim açtı bu işi başımıza öğrenebildik mi?
Henüz değil. Beni gelinimle yalnız bırak Ferhat. Baş başa bir konuşalım.
Buyurun Namık Bey.
Kısmet işte. Nereden nereye? Doktor hanım, Namık Bey derken şimdi buradayız. Hoş bana kalsa yanlış yaptık. Üstüne toprak atsak daha iyiydi. Duamızı okur, iyi biriydi der geçerdik. Neyse. Şimdi seçime 2 ay kaldı. En kötü bu 2 ay birbirimize katlanacağız. O zamana kadar da kim öle kim kala. Yanlış anlama. Ben seni severim. Ama kendimi ve ailemi daha çok severim. Madem artık benim gelinimsin, ailemin başının tacısın. Ama sen de gelinim gibi davranacaksın.
Ben sizden biri olmak istemedim Namık Bey. Siz benim kafama silah dayadınız. O yüzden şimdi karşıma geçip size borçluymuşum gibi konuşmayın. Olur mu?
Borçlusun. Hem kendi canını borçlusun, hem de abinin canını borçlusun. Bana bak Aslı. Ben bu seçime hem geçmişimi hem geleceğimi yatırdım. Senin gibi meraklı bir doktor gelip işlerimi batırsın diye değil. Olan oldu artık. Şimdi yan yanayız. Ne denirse onu yapacaksın. Bir falsonu göreyim. Eski kabadayı Namık'la tanışırsın. Bu da senin canını çok yakar. Seni düşman bilirim. Düşmanıma da hiç acımam.
Dost muyduk ki biz Namık Bey? O koca bir yalanmış, ben size söyleyeyim. Ben inanmıştım size, salak gibi sevmiştim sizi. Sizin insanlara iyilik etme aşkınıza hayrandım ben. Ama hoş insan göremiyor. Bir katilin bile melek gibi görünebileceğini göremiyor insan. Ben bugün buradaysam mecbur olduğum için, yapacak hiçbir şeyim yok çünkü. Ama sanmayın ki sizin bu aile saçmalığınıza katılacağım. Sanmayın ki sizden biri olacağım. Namık Bey, siz beni kirletemezsiniz. Ben ne yapıyorsam ailem için yapıyorum. Sevdiklerim için yapıyorum. Hoş sizin bunu anlamanızı da beklemiyorum. Çünkü sevgi kelimesinin geçtiği bir cümlede sizin adınızın geçmesine imkan yok. Yakışmazsınız çünkü.
Şeyhmuz Baba, ben de biliyorum sistemden bakmayı ama adam hakkında gizlilik kararı var. Hiçbir halt göremiyorum. Anca sen bulabilirsin bu adamı bana. Haklısın tamam, memlekette zibil gibi aslan soyadında insan var ama emin ol savcı olanı bir tanedir. Gözünü seveyim bul şu adamı bana baba ya. Kimmiş bu Yiğit Aslan? Bak 2 saate sendeyim, tamam.
Bak oğlum, başına çok büyük bela aldın, haberin yok.
Rahat ol. Bela el değil bize, her gece koynumuzda.
Senin karın söz dinlemiyor ama. Bak oğlum, bazı atlar ehlileştirilemez, gem vurulamaz. Üstüne üstüne binmek gerekir, canını acıtmak gerekir. Gözünün yaşına bakmadan hem de. Ben sana söyledim ama sen inat ettin, dinlemedin. Tanıyorum ben bu kızı. Senin düşüp kalktığın kızlara benzemez, dengin değil.
Eğip bükemeyeceksin. Bir insanın gücü her şeye yetmez Ferhat. Hele insan iradesine. Bir kişiyi değiştiremediğin noktada da kader tersine döner. Bunu yaz bir kenara. O kız seni değiştirecek.
Onca acıyla değişmek için pişmedim ben ha. Anladın mı? Sen benim içimdeki çocuğu öldüreli çok oldu dayı. Oradan oraya savrulacak velet de değilim ben. Sen işine bak.
Teyzemin oğlu. Aynen tahmin ettiğin gibi oldu ha. İhsan elinin kırığını, acısını falan hemen unuttu. Metin'in yanına damladı. Biz de ses etmedik, adresi aldık geldik.
Eyvallah.
Ne yapalım? Adamımız beklesin mi?
Ben hallederim.
Tamam teyzemin oğlu.
Hadi gitmiyor muyuz?
Gidiyoruz. Az önceki numaranın hesabını sorardım sana ama vaktim yok.
Ne yapardın? Döver miydin? Bırak etimi, ruhun kangren oldu zaten mosmor. Hem biz niye o eve gitmiyoruz? Yani onların evine.
Orası benim evim değil çünkü.
Ya sen yaşadığın yere ev mi diyorsun? O ıssız kimsesiz yere ev mi diyorsun sen?
Ne oldu, benden mi korktun?